Selam dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Ali. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başlıkta da gördüğünüz üzere bugün Korku Okulu adlı kitabı okuyacağım. Bunu da Wattpad'den buldum. Ama okumadan önce like atıp abone olursanız sevinirim. Emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Çok geçmeden isterseniz okumaya geçelim. Korku Okulu birinci bölüm Terk Edilmiş Kasaba. Hem de bu kitap haberiniz olsun yetmiş beş bölümden oluşuyor. Çok güzel bir kitap. Bu kadar, okumaya devam edelim. Korku Okulu birinci bölüm Terk Edilmiş Kasaba. Selin'in ağzından. Kasabaya varmamıza az kala yolda birisi çıktı. Önümüze Tülin ve ben endişeli bir şekilde birbirimize baktık. Çünkü gecenin bu saatinde yolda bir adam vardı. Cenk her zamanki şefkatli haliyle adamı aldı, arabaya tabi. Kimsenin fikrini almadan neyin nesiydi bu adam, kimsenin bir fikri yok. Arabaya bindiğinde şapkasını yavaşça çıkardı ve kısık bir sesle "Okula mı gençler?" dedi. Ne diyordu bu adam, ne okulu, bizim amacımız sadece terk edilmiş kasabaya gitmek. Ayrıca gecenin bu saatinde ne okulu? Tülin her zamanki ciddi tavırıyla "Efendim, yolları karıştırdınız herhalde" dedi ve yaşlı adama tam o anda durun dedi. Daha kasabaya iki kilometre vardı. Halbuki bir şey olmadığını düşünüp aşağı indik. Arda önümüzde beliren binayı süzerek girmemi, girmememizi gerektiğini söyledi. Tam yaşlı adam fikrini almak için arkama dönecekken yaşlı adamın orada olmadığını gördüm. Nasıl olabilirdi? O vücutla kısa sürede bu kadar yol kat edebilmek, artık bilmediğimiz bir yerde dört arkadaş kalmıştık. Korku, Korku Okulu ikinci bölüm Alışmak. Kaldık dört kişi baş başa, ıssız bir yerde. Aslında herkesin aklında ne yapacağımızdan çok o yaşlı adamın aniden nereye kaybolduğu vardı. Uzun süre etrafa baktıktan sonra Tülin cebinden telefonunu çıkardı ve ailesini aramaya çalıştı. Fakat bu ıssız yerde telefon çekmesi imkansız gözüküyordu. Zaten Cenk ve Arda'nın şarjları bitmişti. Benimki de bitmek üzereydi. Hava soğumaya başladı. Aniden ve aniden ve Tülin koşarak önümüze binaya girdi ve bizi çağırdı. Cenk, Arda ve ben birbirimize tedirgin gözlerle bakıp girdik. İçim hiç rahat değildi ama bu soğukta da dışarıda donmaya hiç niyetim yoktu. İçeri girdiğimde bizi korku filmlerdeki gibi örümcek ağlarının, tabloların karşılayacağını sanıyordum. Ama hiç de sandığım gibi değildi. Bir okulda burası, hem de ortaokul. Bu güzel okul neden terk edilmişti acaba?
Fakat iyice bir dolaştıktan sonra yatak olan odalar gördüm ve hemen Tülin'e haber verdim. Tülin buranın yatılı bir okulu ve geceyi burada geçirmemiz için çok uygun olduğunu söyledi. Neler söylüyordu? Ben burada hayatta kalamam. Çok tozlu yataklar, küf kokan duvarlar, iğrendim şimdiden. Cenk ve Arda bizden habersiz yiyecek bulmaya çalışmışlar ki ellerinde konserve ve su vardı. Direkt Cenk'in elinden suyu aldım ve içtiğim gibi bitirdim. Ama konserveler çok pis gözüküyordu. Onlara dokunmadım. Cenk, Arda ve Tülin konservelerin bir kısmını bitirdikten sonra Arda daha yeme, yemelerine izin vermedi. Burada ne kadar kalacağımız belli değil. Hepsini şimdiden bitirmeyelim dedi. Ben bu kötü yerde kalamam. İki bölümü şu an okuduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Çünkü e, kısa kısa tutmak istiyorum artık. E, çünkü bayağı yorum aldım kısa tut diye. Şu anlık iki bölüm okudum. Hep iki bölüm iki bölüm diye gideceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz başta söylediğim gibi like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve okumamı istediğiniz kitaplar varsa yorumda belirtin. Mutlaka okurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.